Uganda'da yıkık dökük binaların arasında bekleyen bir yolcu uçağı var.
Good evening. An Air France jet was hijacked by Palestinian guerrillas today.
Tüm dünya nefesini tuttu, buradaki gelişmeleri takip ediyor. dört korsan yüz altı İsrail vatandaşını rehin aldı. İsrail hükümeti korsanların talepleriyle operasyon yapmak arasında kararsız. Sonunda operasyon kararı veriliyor ve İsrail'den dört bin sekiz yüz kilometre uzakta olan Uganda'ya Sayeret Matkal özel operasyon birimleri gönderiliyor. Bu operasyon esnasında sadece bir İsrail askeri hayatını kaybediyor. Bu asker İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun kardeşi Yonatan Netanyahu. doksan dakika süren Entebbe operasyonu ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Videomu beğenirseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıda iki yüz üç sefer sayılı Airbus A üç yüz yolcu uçağı iki yüz kırk altı yolcu on iki mürettebatla Tel Aviv'den Yunanistan'a gitmek üzere havalandı. Atina'dan dört militan dahil elli sekiz yolcu alarak saat on iki otuzda Paris'e doğru yola çıktı. Kalkıştan hemen sonra dört korsan
We represent the Popular Front for the Liberation of Palestine, the Che Guevara Group, Gaza Brigade. I am your new commander.
uçağı ele geçirerek Libya'nın Bingazi şehrine yönlendirdi. yedi saat yakıt ikmali için beklediler. Patricia adındaki rehineyi serbest bıraktıktan sonra
Umutsuz bir yolcu. Düşük yapıyormuş gibi davranır. Serbest bırakıldı.
uçak Bingazi'den havalandı. yirmi sekiz Haziran günü saat on beş on beşte Entebbe Uluslararası Havaalanı'na indi. Uçağı Devlet Başkanı İdi Amin karşıladı. Entebbe'de korsanlara dört korsan daha katıldı. Uganda güvenlik güçleri tarafından da destek verildi. Rehineleri kullanılmayan eski havaalanı terminalinin transit salonuna götürdüler.
Bize orada kalacağımızı söylediler.
They told us that we were going to stay there. And um, later they brought us uh,
Daha sonra bize şilteler ve battaniyeler getirdiler.
Amin rehineleri neredeyse her gün ziyaret edip gelişmeler hakkında bilgi verdi. Müzakereler yoluyla serbest bırakılmaları için çaba göstereceğini belirtti. Korsanlar beş milyon dolar fidye ile İsrail'de tutuklu bulunan elli üç Filistinlinin serbest bırakılmasını talep ettiler. Talepleri karşılanmazsa bir Temmuz'da rehineleri öldürmeye başlayacaklarını belirttiler. yirmi dokuz Haziran'da Ugandalı askerler bekleme salonunun yanındaki odanın duvarını yıkarak İsrailli rehineleri oraya götürdüler. Korsanlar otuz Haziran'da İsrailli olmayan yaşlı, hasta ve çocuklu annelerden seçtikleri kırk sekiz rehineyi serbest bıraktı. Rehinelerden kırk yedisi Paris'e, biri ise tedavi için hastaneye gönderildi. İsrail kabinesi hükümete askeri operasyon riski yüksekse Filistinli tutukluları serbest bırakabiliriz dedi. İdi Amin'i tanıyan emekli I D F subayı rehinelerin serbest bırakılması için defalarca telefonda görüştü fakat başarılı olamadı. Amerika Birleşik Devletleri'nden destek istendi. Başbakan Isaac Rabin ve Savunma Bakanı Şimon Peres korsanların talepleri konusunda bir hafta boyunca fikir ayrılığı yaşamış olsa da İsrail kabinesi operasyon için onay verdi. Pilot Yarbay Joshua ilk planlamaya göre deniz komandolarının Victoria Gölü'ne bırakılacağını, lastik botlarla havaalanına giderek operasyon icra edeceklerini fakat yeterli süre olmadığından plandan vazgeçildiğini belirtti. Havaalanının planı yoktu. Rehinelerin yerini ve binanın patlayıcılarla tuzaklı olup olmadığını bilmiyorduk. Rehinelerin tutulduğu terminali inşa eden İsrailli inşaat firması Solel'den planları istedik. Serbest bırakılan rehinelerden korsanların sayısı, kullandığı silahlar ve Uganda birliklerinin verdiği destekle ilgili bilgi aldık dedi. İsrail askerlerini götürecek olan altı adet C yüz otuz uçağını havadan yakıt ikmali yapacak kapasiteye sahip değildi. Bir Doğu Afrika hükümetinin yardımı olmadan operasyonun yapılması mümkün görünmüyordu. Yahudi iş adamlarının yaptıkları lobi faaliyetleriyle Kenya'daki uluslararası havaalanında yakıt ikmali yapılması için izin alındı. Birçok videomda Yahudi lobisinin ne kadar etkili olduğunu anlatmıştım. Her yıl İsrail'de toplantı yapıp hazırladıkları raporu İsrail hükümetine veriyorlar. Adeta dünyayı avuçları içerisine almış Mossad istihbarat biriminden daha etkili görev yapan bir birim haline gelmişler. Bu operasyonda da Kenya Devlet Başkanı Uganda'nın diktatör devlet başkanı olan Idi Amin'den çekiniyor. Fakat Yahudi lobisi o kadar etkin ki sonunda İsrail uçaklarının Kenya'da yakıt ikmali yapmasına izin vermek zorunda kalıyor. Uganda istihbaratından eski bir ajan Amin'in Uganda Büyükelçisi İshak tarafından yapılacak operasyon hakkında bilgilendirildiğini, Uganda ordusunun İsrail uçaklarına ateş açmaması emrini verdiğini iddia etti. İsrail'in karadaki komuta merkezinde Tuğgeneral Shomron, Albay Ayalon ve iletişim destek personeli bulunuyordu. Rehine kurtarma operasyonunu Yarbay Yonatan Netanyahu komutasında Sayeret Matkal komandolarından oluşan yirmi dokuz kişilik saldırı timi icra edecekti. Albay Metan komutasındaki hava indirme birliği havaalanının güvenliğini sağlamak, İsrail uçaklarını korumak ve yakıt ikmali yapmakla görevlendirildi. Albay Uri komutasındaki Golani kuvvetleri rehinelerin tahliyesi için C yüz otuz uçağının güvenliğini sağlamak ve mümkün olduğu kadar uçağı terminale yaklaştırmak için görev aldı. Binbaşı Mofaz komutasındaki ikinci Sayeret Matkal timi ise Uganda Hava Kuvvetleri'nin MiG savaş uçaklarını imha edecek, Uganda askerlerini havaalanından uzak tutacaktı. İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar alçak uçuşla radara yakalanmadan üç Temmuz günü saat yirmi üç sıfır sıfırda operasyon timlerini Entebbe'ye getirdi. Güvenlik kontrol noktalarını atlatmak için İdi Amin'in aracına benzeyen siyah bir Mercedes ile onun güvenliğini sağlayan timlerin kullandığı Land Rover'ların benzerlerini yanlarında getirdiler. Yarbay Yonatan Netanyahu komutasında Sayeret Matkal komandolarından oluşan saldırı timi Getirdikleri araçlarla terminal binasına doğru ilerledi. Fakat İsrail istihbaratının bilmediği bir şey vardı. Kısa süre önce Amin siyah Mercedes'i değiştirip beyaz Mercedes kullanmaya başladı. Tim terminale yaklaştığında Ugandalı nöbetçi araçları durdurdu. Komandolar nöbetçileri susturucu tabancalarla etkisiz hale getirdi. Bu operasyon planına aykırıydı. Ugandalı askerler görmezden gelinecek, rehinelerin bulunduğu binaya kadar çatışmadan kaçınılacaktı. Bu başarılamadığı gibi yanlışlıkla Land Rover'da bulunan İsrailli bir komando susturucusu olmayan tüfekle ateş etti. Korsanların silah sesini duyduklarını düşünerek hızla birçok dikkat edilmesi gereken hususu uygulamadan terminale doğru ilerlediler. Terminale giren komandolar "Yerde kalın, yerde kalın, biz İsrail askeriyiz" diye bağırmaya başladılar. Uyarıya rağmen on dokuz yaşındaki Fransız Maimoni ayağa kalkınca komandolar onu korsan sanarak etkisiz hale getirdi. elli iki yaşındaki Cohen de komandoların açtığı ateş sonucu ağır şekilde yaralandı. elli altı yaşındaki Borokovic adlı rehine çapraz ateş arasında kaldı ve bir korsan tarafından öldürüldü. Bazı komandolar rehinelere korsanlar nerede diye sordu. Rehineler korsanların bulunduğu yeri işaret etti. Komandolar bu bölgeye üç el bombası atıp sonra da içeriye girerek sağ kalan korsanları etkisiz hale getirerek operasyonu sonlandırdılar. Yakıt ikmali yapmış hazır bekleyen C yüz otuz uçakları rehinelerin bulunduğu terminale yaklaştı. Kalktıktan sonra Uganda Hava Kuvvetleri'nin saldırısına maruz kalmamak için Uganda'nın MiG savaş uçakları imha edildi. Ugandalı askerler kontrol kulesinden İsrailli askerlere ateş açtılar. Komandolarla Ugandalı askerler arasında göğüs göğüse çatışma başladı. Her an rehine kurtarma operasyonu başarısızlıkla sonuçlanabilirdi. Rehineleri sağ olarak uçağa bindirmeyi başardılar. Fakat bu çatışmalar esnasında saldırı timinin komutanı olan Yonatan Netanyahu hayatını kaybetti. Rehineler kısa sürede tahliye edildi. Netanyahu'nun cesedini uçaklardan birine yükleyip havaalanından ayrıldılar. Tüm operasyon doksan dakika sürdü. Saldırı ise otuz dakikada tamamlandı. Çatışmalarda yedi korsan ve kırk beş Ugandalı asker öldürüldü. Uganda Hava Kuvvetleri'ne ait on bir adet MiG on yedi ve MiG yirmi bir savaş uçağı imha edildi. on rehine yaralandı. Kurtarılan yüz iki rehine Kenya üzerinden İsrail'e götürüldü. İdi Amin, İsraillilerin saldıracağını bilseydim onlara bir ders verirdim diye açıklama yaptı. Maliyamungu İsrail'le işbirliği yaptıkları şüphesiyle on dört askeri tutuklattı. on ikisini bizzat kendi tabancasıyla infaz etti. Uganda Kara Kuvvetleri Komutanı Mustafa Adrisi baskın sırasında görev yerinde olmayan Entebbe Hava Üssü Komutanı Godwin Sule'yi infaz etmek istedi. Sule'nin Başkan Amin'e yakınlığı bunu engelledi.
Amin intikamını daha önce hastaneye götürülen yaşlı rehine Dora Bloch'tan aldı.
After the operation ended, kind of a retaliation, Idi Amin gave an order to the doctor, doctors at the hospital to kill him.
Operasyon bittikten sonra bir tür misilleme olarak İdi Amin bir emir verdi. Doktora doktorları hastanede onu öldürmek için. Ve öyle de oldu.
And that what took place.
İdi Amin, Kenya'nın İsrail'e verdiği yardıma misilleme olarak Entebbe'deki havaalanında çalışan personeller de dahil olmak üzere iki yüz kırk beş Kenyalı'yı öldürttü. Yaklaşık üç bin Kenyalı maruz kaldıkları baskılara dayanamayarak Uganda'dan göç etmek zorunda kaldı. Gelişmiş ülkelerin liderleri İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya kardeşinin öldürülmesiyle sonuçlanan bu operasyon nedeniyle bir ülkeyi sokak kabadayısı gibi öç alma duygusuyla yönetemeyeceğini, bir devlet başkanı sorumluluğuyla hareket etmesi gerektiğini hatırlatması gerekiyor. Bir an önce geçerli ve uygulanabilir adımlarla barış ve huzur ortamının sağlanması gerekiyor. İsrail'den dört bin sekiz yüz kilometre uzaklıkta Entebbe'de gerçekleştirilen operasyonla ilgili bilgiler verdim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.